LiaSoft Barkodlu Satış Müşteri Panelinden bugün size bahsedeceğim. Müşteri işlemlerine geldiğimizde buraya test müşteri diyelim. Yeni bir tane müşteri açalım. Test adres. GSM numarasını sallıyorum. Mail test@gmail.com diyelim. Müşterimiz buraya eklendi. Şimdi bu müşterimizin hesap hareketleri ve veresiyesi var. Veresiye işlemler daha önceki eğitim videolarımızdan satış işlemlerinde bahsettiğimiz üzere veresiyeye gelmektedir satış yaptığımızda. Onun haricinde hesap hareketlerinden bahsedersek kullanıcıya ödeme yap dediğimizde açıklama giriyoruz. Test ödeme, fiyat 300. Kullanıcıya 300 TL'lik bir ödeme işlemi yaptık. Ödeme aldı. Burada da toplam ödenen kullanıcıya ödediğimizi müşterinin borcu biz ödeme yaptığımız için tekrardan ödeme al dediğimizde test ödeme diyelim. 300 TL alıyoruz. Kişi kart mı ödedi, nakit ve kart mı ödedi, hesabı mı, nakit mi? Kart diyelim. Karttan bize ödediğinde müşterinin borcu sıfırlanıyor. Buradan toplam aldığımızı da görebiliyoruz. Aynı şekilde bunlar buradaki bakiyeye de işliyor. Buradaki bakiye müşterinin veresiyedeki ve hesap hareketlerindeki toplam borcunu gösterir. İkisini toplar, burada borç olarak gösterir. Veresiyeyi tekrar göstermemiz gerekirse buradan herhangi bir veresiye satış yaptığımızda F6 diyelim. Buradan test müşteriyi seçiyoruz. Müşteri işlemlerine girdiğimizde kişinin borcu 400 TL olarak gözüküyor. Ve gördüğünüz gibi buradan detaylardan müşterinin veresiyesini görebiliyoruz. Tümünü öde dersek nakit ve kart diyelim. Müşterinin borcu şu anda sıfırlanacak. Ve kasaya işlendi. Gördüğünüz gibi 100 TL burada böyle yapılmış. 300 TL de bu şekilde. Müşteri panelimiz bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.